<laughs> Aklın başında mı senin? Adamlar orada beni öldürebilirlerdi. Neredeyse beni parçalayacaklardı.
Ama kurtardım değil mi?
Teşekkürler hanımefendi. Çok makbule geçti.
Evet doğru. Ama bak Prashant, beni çok bekletiyorsun. Yoruldum artık.
Ben de çok yoruldum. Ama senin peşinde koşmaktan. Artık yeter.
Artık yeter ne demek? Başka birini mi buldun?
Ben öyle bir şey demedim. Benimle evlensene. Ömür boyu seninle olabilirim Arti. Kabul et lütfen.
Beni o kadar çok mu seviyorsun?
Artık hayatımın her sabahında, her akşamında ve her anında senin yanında görmek istiyorum.
Her zaman benimle olacaksın değil mi?
Artık seninle yaşayamam.
Neden Prashant? Neden Prashant?
Ben çok üzgünüm Arti. Bence birbirimize uygun değiliz biz. Herhalde evliliğe yeterince hazır değilim ben. Bir hata yaptım.
Hata mı? Buna hata mı diyorsun Prashant? Biz birbirimizi çok seviyoruz. Aşk evliliği yaptık Prashant.
Bu aşk değil Arti.
Prashant, bak Prashant. Eğer, eğer bir hata yaptıysan bana söyle, tamam mı? Bak, senden özür dilemeye hazırım ama lütfen öyle söyleme. Ben ne dersen yapacağım, sen ne istersen. Ama beni böyle bırakma. Artık sensiz yaşayamam. Sensiz bu evde nasıl yaşarım söyle. Yalnız, yalnız nasıl yaşarım?
Yalnız mı? Nerede yalnızsın Arti? Baksana. Annemle babam senin yanında. Artık sen onların kızısın. Onlara yabancı olan kişi benim.
Prashant, beni dinle Prashant. Son bir şans ver. Hayatımıza yeniden başlayabiliriz. Daha önce olan her şeyi unutmaya hazırım. Gerçekten ben sadece...
Neden seninle yaşayayım ki? Ben aslında seni sevmiyorum Arti. Ben Nida'dan uzaklaşamıyorum Arti.
Hayır Prashant. Beni bu eve sen getirdin. Bu şekilde mutluluğumu ve hayatımı benden alıp gidemezsin. Duyuyor musun?
Bu senin sorunun Arti. Kendinden başka hiç kimseyi görmüyorsun. Senin mutluluğun, senin evin, her şeyin senin zaten. Ben neyim ki? Benim mutluluğumun senin için hiçbir değeri yok. Evlenmiş olmamız bir ömür sana mahkum olacağım anlamına gelmiyor. Kendime layık bir hayat arkadaşı buldum ben.
Ya ben? Ben ne yapacağım?
Neden bana soruyorsun? Seni bu evlilikten kurtarıyorum işte. Benim Nida'yı bulduğum gibi senin de bir yerlerde bir kısmetin vardır. Sen de birini bulursun. O yüzden bence ayrılmamız daha iyi.
Eğer beni düşünmüyorsan bari aileni düşün Prashant. Bari karnımdaki çocuğu düşün. Daha gözlerini bu dünyaya açmamış bir can. O senin bir parçan. O senin evladın. Evlilik gibi buna da mı hata diyeceksin? Söyle bana Prashant. Söyle bana. Onu neden cezalandırıyorsun? Onu ne uğruna cezalandırıyorsun Prashant? Neden onu cezalandırıyorsun? Ne için cezalandırıyorsun?
Prashant beni dinle. Beni dinle Prashant. Prashant beni dinle. Beni yalnız bırakıp gitme Prashant.
Arti!
Prashant! Bağcığın çözülmüş Prashant.
Arti kızım yapma.
Bağla onu Prashant.
Tamam kızım. Arti, Arti lütfen.
Düşeceksin Prashant. Anne düşecek anne.
Arti, hayır.
Anne durdur onu.
Arti dur.
Anne söyle ona.
Arti, yapma.
Ayakkabısını bağlasın. Anne lütfen.
Yapma kızım. Arti!
Benim Nida'yı bulduğum gibi senin de bir kısmetin vardır.
Benim Artim evlenecek ve yeniden yuvasını kuracak. Artim'e o kadar değerli ve iyi bir damat gelecek ki bütün şehir hayran kalacak.
Ne kadar tut?
Yüz elli rupi.
Oğlum. Canım oğlum uyanmış. Yol boyunca uyudun.
Anne, ben acıktım.
Acıktın mı? Oğlum ne yemek istiyormuş?
Hamur.
Hamur mu? E tamam peki. Hemen sana kızarmış hamur yapacağım. Hadi Anş, otur bakalım. Sıcak sıcak ye, soğumadan bitsin. Anş, ne yapıyorsun? Hadi çabuk. E, nereye? Anş, anneni böyle uğraştırma. Hani sen uslu bir çocuktun? Anneni böyle uğraştırma. Hadi çabuk gel. Gel buraya. Hayır, Anş.
Arti?
Anne?
Seni böyle peşinde koşturacak işte. Yemek yerken nasıl kaçtığını biliyorsun kızım. Ver hadi bana, ben yediririm.
Yok anne, sabahtan beri bir şey yemedi. Ben yediririm.
Bırak ben yediririm. Sen gidip üstünü değiştir. Sabahtan beri çok çalıştın. Yorgun olmalısın. Hadi git biraz dinlen.
Ama anne, bugünlerde pek yemek yemiyor. Onun için çok endişeleniyorum. Ben yedireyim.
Ben yediririm kızım.
Ama anne...
Tamam, yeter artık. Git dedim. Hadi. Hadi. Anş. Gel oğlum. Aferin, gel hadi.
Bu arada saçlarını neden bu kadar güzel topluyorsun?
Toplamazsam karışıyor.
Ben varım. Tarayıp çözebilirim. Çünkü böyle açıkken de çok güzel görünüyorsun.
Tamam, yeter. Çiçek yağdırılmasını hangi sersem istediyse, Mansi dururken benim üstüme yağdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.